İzin verirseniz bir şey söylemek istiyorum. Yani genelde bu yapılabilen eleştiri eğer dediğim gibi içeride kalsaydı biz bugün bunları konuşmuyorduk. Dolayısıyla şu anda bütün Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül verenler şunu soruyor. Peki neden şimdi? 12 Haziran'dan sonra konuşmanın hiçbir anlamı yok. Dost doğru söyler, acı söyler. 35 yıllık bir partili olarak herhalde fikrimizi söylememiz çok normal olurdu. Şimdi söylemezsek, evet efendim çok güzel gidiyoruz Sayın Genel Başkanım dersek sonunda hüsran olabilirdi. Bu bir asla kamuoyuna yansıtıldığı gibi genel başkanlık kavgası falan değil.
Ensonhaber.com.
Benim bir tek amacım var. Milliyetçi Hareket Partisi nasıl iktidar olur? Bir oy nasıl fazla alırız? Bir milletvekili nasıl fazla çıkarırız? Benim bütün arayışım bunadır. Yoksa orada şu anda bir şekilde görev almış, mazide hiçbir zaman bizimle beraber olmamış 3-5 kişi yüzünden ve bazı başka partilerdeki makamlar yüzünden hiçbir zaman ben davasını, partisini satacak bir insan değilim. Bunu kamuoyuna özellikle söylüyorum.
Kimden bahsediyorsunuz Sayın Yavaş?
Benim onu zaten alınanlar, Vakkas Bey, alınanlar muhakkak kamuoyuna kendini
Yani biraz kimden bahsettiğinizi de bir öğrenelim.
Ensonhaber.com.
ortaya çıkaracaklardır bundan alınanlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla amaçları bir kısmını sadece koltukta oturmak, Anadolu'daki çok geniş ve milletvekilliği bekleyen, sıra bekleyen insanlara ön vermemek, önemli değil 10.1'de olsa bunu başarı gibi sunup sadece olmak, hedef olan insanlardan bahsediyorum. Bunu Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanı gerektiği gibi değerlendirecek.
Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanlarını hep mi seviyor?
Ensonhaber.com.